Valla merhabalar, selamun aleyküm. Dün video çekmiştim, dedim salonun devamı gelmedi. Dedim bunun devamını çekeyim, siz de izleyin. Ben yeri elimle silmeye bayılıyorum. Elimle yeri sildiğim zaman tozlarla göz göze geliyorum. Aha kaptım sizi diyorum, alıyorum. Valla namertler de gözüme bakıyorlar. E diyorlar al, biz yine geleceğiz. Ben de diyorum senin gözün çıkmasın. Ben seni her gün alıyorum. Sen her gün düzenli benim evime geliyorsun. O tozu bir yakalarsam anasından doğduğuna pişman edeceğim. E sonra beni arkadaş aradı, diyor Sinem. Dedim he. Dedi kız, dedi başka şeyler üretsen, hep temizlik üretiyorsun. Eyvallah dedim, kolaysa gel kendin üret. Sanki video çekmek kolaydır, üretmek kolaydır. Bir de oradan bana konuşuyor. E valla bu sesimi de duyarsan mesajlara gel, hadi öptüm.